Çok değerli hemşehrilerim, tabii belediye olarak bizler de bir taraftan koronavirüsle ilgili mücadelemize devam ederken temizlik, dezenfektan çalışmaları, yine ihtiyaçlı insanlarımızın yanında olma, denetim gibi birçok faaliyetlerimize devam ederken diğer taraftan da belediyeciliğimizin diğer taraflarla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Şu anda gördüğünüz üzere devlet su işlerimizin olduğu o alandayız. Biliyorsunuz biz size bir söz vermiştik. Demiştik ki size Tokat'ta, Tokat merkezde güzel bir şehir parkını kazandıracağız diye. Ve devlet su işlerimizin olduğu o alanı, o bahçeyi de bir şehir parkı olarak da sizler için planlıyor ve hazırlıyoruz. Ve şu anda da çalışmalara başladık. Gördüğünüz gibi devlet su işlerinin içerisinde bulunan gerek bazı hizmet binaları, gerek lojman alanları, gerekse yine burada bulunan bazı atölyelerin yıkımına belediye olarak şu anda başladık ve yıkıyoruz. Akabinde ise burada güzel bir şehir parkını sizlere hazırlayıp iki bin yirmi yılı içerisinde Tokat Şehir Parkı'nı sizlere hazırlayacağız ve sizlerin hizmetinize de inşallah sunacağız diyorum. Çok teferruatlı güzel şeyler düşünüyoruz burada. Bir taraftan bisiklet yolları, diğer taraftan yürüyüş yolları, yine burada oluşturacağımız parklar, kamelyalar, kafeteryalar, içerisinde bir hanımlarımız için bir hanımlar lokali, aynı şekilde bir botanik parkı ve adeta bir hayvanat bahçesine barındıracak ve onu anımsatacak şekilde bütün hayvanların figürleriyle işlenmiş çocuk oyun alanları, çocuk parkları gibi daha birçok burada güzelliği siz değerli hemşehrilerimizle buluşturacağız. Şehir parkımız gerçekten de göz kamaştırıcı ve son derece de güzel olacak. Yeşile, ağaca hiç ama hiç dokunmuyoruz. Bilakis yeşili daha çoğaltıyoruz. Ağaçları muhafaza ediyoruz ve daha da burayı doğal bir hale de getiriyoruz. Bittiği zaman sizler de bunu görecek ve hissedeceksiniz. Bu güzel şehir parkımızda inanıyorum ki güzel vakitler geçireceksiniz. Ben şimdiden de şehir parkımız hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.